Herkese merhaba, ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilt bakımı <laughs> yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Cilt bakımı yapıyorsak o zaman cilt bakımı fıtı fıtısını kafama takabilirim. Çok çirkin oldu. Öncelikle biliyorsunuz ben kafasına göre cilt bakımı yapan bir insanım. Sonra dedim ki bilinçli bir şekilde yapayım ben artık bu işi. Cildimin neye ihtiyacı olduğunu, hangi ürünleri kullanmam benim için daha doğru olacağını, cilt analizi, cilt konsültasyonu vesaire falan derken tabii ki Kozmetik Bey'ine danıştım. Ferda kankama, Ece'nin teyzesi. Buraya Instagram adresini yazıyorum. Oraya başvurabilirsiniz aynı işlem için. Bir seans boyunca randevu aldım. Bir seans boyunca cildimi analiz ettik, neye ihtiyacımın olduğunu, nasıl uygulamam gerektiğine dair alacağım ve kullanacağım ürünlerle alakalı danışmanlık aldım ve dedim ki tamam, alıyorum. Hemen bana bir link hazırladı ve ben o linkten FaceLab'den iki tane ters tutuyorum, çok güzel ürün aldım. Bir tane C vitamini serumu, bir tane de yoğun nemlendirici hyaluronik asit. <laughs> Hyaluronik asit diyemiyorum. İkisini aldım. Bir uzmandan aldığım bilgilerle beraber. Hem fiyat performans bilgisi anlatacağım hem de cilt bakımını beraber yapacağız. Sizle beraber ilk defa deneyeceğim. Aynı zamanda FaceLab bana 3 tane de denemem için tester yollamış. Bunlar laktik asit, hyaluronik asit, peeling bu arkadaş. Bu arkadaş gözenek sıkılaştırıcı serum. Bu arkadaş da göz çevresi serumu. Şimdi şöyle anlatayım. Ben cildine çocukluğumdan beri iyi bakan bir insanım ve çok şanslıyım cilt konusunda da, eşek derisi dendiği için çok fazla kızarmam, çok fazla sivilceye, akneye yatkın bir cildim yok. Uçuk çıkarırım ve belli dönemlerde sivilcelenirim. Yazın özellikle şuralarımda ufak ufak böyle bir pütürcüklenmeler olur şu bölgemde. Ama onun dışında yani benlerim var. İşte ufak ufak izlerim var. Ama şu aralar çok iyi bakıyorum, nemlendiriyorum. Çünkü iki tane çok iyi nemlendirici kullanıyorum. Biri Face and Body Calendula Oil yüz kremini kullanıyorum. Bir de bu arkadaşı kullanıyorum. Bu Hailey Bieber'ın kullandığı bıdı bıdıyı kullanıyorum. Farmasi'nin Age Resist serumunu kullanıyorum. Ve Garnier'in peelingini kullanıyorum. Hepsi ulaşılabilir markalar. Hepsi ulaşılabilir fiyatlar. Zaten ben hemen hepsinin linkini de aşağıya bırakırım. Bu arkadaş biraz pahalandı ama ben bunu çocukluğumdan beri kullanıyorum. Duşa girmeden önce suratıma sürüyorum. 2-3 dakika bekliyorum. Duşa giriyorum ve böyle bir ped yardımıyla bastıra bastıra temizliyorum. Ve şu an suratımda hiç bir ürün yok.
Nemlendirici krem bile sürmedim, tonik bile sürmedim. Hepsini burada deneyeceğiz diye. Şu an gayet pırıl pırıl yumuşacık bir cildim var. Sadece bunu sürdüm duşta ve çıktım. O yüzden cilt konusunda da şanslıyım. Kozmetik Bey'inle de sohbet muhabbet ettik. Neye ihtiyacım olduğunu. Ben böyle üçlü bir paket gördüm. İşte kolajen serum falan da vardı içinde. Kolajene ihtiyacın olduğunu düşünüyor musun dedi. Hani şu an yok vesaire falan diye. Hani böyle bir istişarede bir hyaluronik asit. Çünkü kışa girdiğimiz andan itibaren burun kenarlarımda, T bölgemde bir soyulma başlayacak. Şu an çok iyi cildim ama soyulma başlayacak ve artık yaş 25'i geçtikten sonra, 30'a yaklaştıktan sonra da bir C vitamini desteği almam gerektiğine karar verdik. Buradan onu çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldu. Şimdi bunları sizle beraber deneyeceğiz. Bunları kendi cilt rutinimin içine dahil edeceğim için beraber yapacağız. Önce ben bu arkadaşla, şurada da aynam var, kusura bakmayın size böyle dönüyorum. Age Revance'de şu kadar kaldı için. Bazen de gül suyuyla tonikliyorum ama. Bu arkadaşla bir suratımı tonikleyeceğim. Bunun aplikatörü çok iyi olduğu için bütün toniklerimi bunun içine koyacağım. Şimdi şöyle elime alsam ya nasıl olur? Elime sıktım. Şöyle elime böyle yapıp şöyle yüzümü ve boyun bölgemi tonikliyorum. Normalde ayı gibi suratımı fıslıyorum biliyorsunuz. Hemen emiyor zaten. Şu göz çevresi serumunu sürmek istiyorum. Eğer beğenirsem göz çevresi serumu da alacağım. Çünkü benim hiç gözaltı morluk gibi bir derdim ya da bir kırışıklık derdim yok ama artık var. Çünkü 30'a yaklaştım. Göz çevresi serumunu da biliyorsunuz şu yüzük parmağıyla yaparsanız daha etkili oluyormuş. O yüzden hemen açılmıyor ama bu arkadaş. Yani şöyle dökülüyor. Dökülmeye devam ediyor. Şöyle yapacağım. Şöyle göz altlarıma, sonra göz üstlerime şöyle bir yedireceğim. Masaj yapacağım. Ben çok şöyle göz çevreme şöyle şöyle masaj yaparak, bu arada yüz yogası dersi alacağım kendisinden, Kozmetik Bey'inden. Şöyle bir masaj yaparak, kaşlarımı da havaya kaldırarak, ondan gördüğüm hareketleri uygulayarak göz çevresi serumunu yediriyorum.
Ya bir de sabah kalktığımda nasıl olacağını çok merak ediyorum. Çünkü ben daha çok gece bunları sürüp yatıp vücut sakinken, ben sakinken, vücudum sakinken devam etmeyi düşünüyorum. Bu arada bu arkadaşın içinden bayağı çıktı. Bu arkadaşı yarın da kesinlikle kullanabilirim. Aa, sürdüm. Masajımı yaptım. Hafif kaşlarımla beraber sanki böyle şuralarım böyle hafif hafif açılmaya başladı gibi. Şu göz altlarımda şu an çok böyle tatlı bir gerginlik var. Gözenek sıkılaştırıcı serumu mu sürmemiz lazım? Hyaluronik asiti mi sürmemiz lazım? Ona çok emin olamadım. Bu peeling diyor. Bunları sürmeyeyim. Hadi süreyim. Hepsini süreyim ya. Hepsini sürüyorum arkadaşlar. Yapıyoruz bir çılgınlık. Hepsini sürüyoruz. Gözenek sıkılaştırıcı serum süreceğim şimdi. Sonra hyaluronik asit. Sonra C vitamini. Sonra nemlendirici. Zaten yarın sabah ay gibi parlıyor olmam lazım bu kadar şey sürdükten <laughs> sonra. Neyim ben? Ama açılmıyorlar. Ya bunların içinde çok var. Ben bunları yarın da kullanırım. Bitmiyor. Kokuları çok güzel. Face Lab, bütün parayı Face Lab'e yatıracağım. Bu arada yüzünüze sürdüğünüz her şeyi boynunuza da sürmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Yani göz çevresi serumu değil ama hemen emiyor. Hemen. Daha şimdiden bebek gibi bir cildim varmış gibi hissediyorum. Ya bunun üstünde peeling yazıyor. O yüzden bunu denemeyeceğim. Bunu sonra deneyeceğim. Bunu sonra deneyeceğim. Attım. <laughs> Şu ikisini denedik. Bu ikisinin içinde hala var. Yatağa döktüm. Bu ikisinin içinde hala var. Ters tutuyorum. Yarın tekrar kullanacağım akşam yatmadan. O yüzden bunları bu şekilde dik bir vaziyette şu köşeye koyuyorum. Yarın tekrar kullanacağım. Şimdi geldik. Ya ben şeyi çok seviyorum. O işte o fıtı fıtı var ya, anladınız siz onu. Onun ismini ben bilmiyorum. Unuttum. Şu olay var ya. Ben buna bayılıyorum. Zaten sırf öyle basmalı bir şeyim olsun diye istedim almayı. Yoksa nemlendirici kremle hayatımı devam edebilirim vücudum. Ya da çok tatlı değil mi?
En büyük hevesim de elime şöyle droplu bir şey alıp sıkıp böyle böyle yapmak. Şimdi yapacağız. Önce asiti sürüyorum. Sonra şey sürüyorum. Arada kahve içeyim. C vitamini süreceğim. Sonra nemlendirici süreceğim. Bitecek zaten. Bunların sıralamasını bilmiyorum. Neyse şey sorarım. Ferda teyze, <laughs> Ferda kankime sorarım. Yani sırf şöyle yapabilmek için aldığımı herkes biliyordur umarım. Elime droplayabilmek için. Drop kesin yanlış kelime bu arada. Yani ne yapabilirim arkadaşlar? I am material girl. Neyse şimdi bir iki damla alıyorum elime. Hyaluronik asidimi. Allah. İki. Şu an nasıl büyük bir zevk yaşadığımızı anlatamam. Bu böyle hafif erkek tıraş losyonu gibi kokuyor. Ben bayılırım o kokuya da. Ah, çok güzel kokuyor. Ezırt diye emdi bu bunu. Ha, hemen hemen sürüp yedirmem lazım. Hemen emdi çünkü bu arada aşağıda ekran var. Ondan kendime bakıyorum. Arada gözüm kayıyor. Çok güzel. 70 lira. Şu. Cildinize 70 liraya bakabiliyorsunuz. Yani bu devirde 70 liraya güzel bir serum bulmak bence zaten şimdi C vitamini zor bir iş. Ama oldu yani. Bu da çok güzel kokuyor. Ha, bayılacağım şimdi ya. Şimdi şuraya şak diye bayılacağım. Çok güzel hepsi. Bu kadar kolay emilmesini gerçekten beklemiyordum. Hani benim böyle bu tarz şeylerde biraz korkum var. Nasıl söyleyeyim? Emilmez gibi. Çünkü küçükken güneş kremi de kullanmaktan nefret ederdim. Krem kullanmaktan da nefret ederdim. El kremi, yüz kremi. Ben böyle şeyleri hiç sevmezdim küçükken. Annem çok çekti benden o yüzden. Güneş kremi sürmeden saatlerce güneşin altında dururdum deniz kenarında falan ve hani hiçbir şey olmazdı. Derim alışıyordu. Onun böyle kremlerin yağlı hissi beni nefret ettirir. Elimde böyle çok uzun süre yağlı his kalmasından sevmiyorum. Kolay emilebilen şeyler kullanabiliyorum. Bunlar da böyle zor emilen şeyler olur diye çok korkuyordum. Ama hiç öyle bir şey yok. Direkt emiliyor ve şu an sırt cildim mükemmel. Hafif kuruttu gibi bir anda.
Yarın zaten bu devamını çeker anlatırım. Üstüne nemlendiricimi süreceğim. Bu kadar iyi iki ürün kullandıktan sonra da bunu kullanmayı çok istiyorum ama bu kupkuru cildi bile zaten ertesi gün nemlendiriyor ve yağlandırmadan nemlendiriyor. O yüzden şunu daha orta seviye bir nemlendirici kullanacağım ki serumların etkisini yarın görebileyim. O yüzden nemlendirici kremimi de süreyim. Bu da güzel bir krem. Zaten şunu da şu kadar alıyorum. Artık belli bir yaşa geldikten sonra ufak ufak uçuklarım çıkmaya başladı. Çillenmeye başladım. Güneş artık alerji yapmaya başladı. Dokunmaya başladı. Yani böyle ufak ufak kaşıntılar başlamaya başladı. O yüzden artık güzel ürünler, ciddi ürünler kullanıp sağlıklı bir cildim olsun istiyorum. Çünkü artık çok ten makyajı da yapmıyorum. Yazın ten makyajı yapmayı bıraktım. Özel bir gün yoksa ve cilt tonum da eşitse, ki cilt tonu eşitleyici serumları da var. Büyük ihtimalle Face Lab'le ben çok uzun süre daha devam ederim gibi geliyor. <laughs> Pardon. Bunların linkini aşağı bırakacağım. Yeni ürünlerini alırsam denemek için tabii ki söyleyeceğim. Burada paylaşacağım. Hepsi dermatolojik olarak test edilmiş. Zaten bu kadar ciddi ürünler, direkt cilde temas eden ve etkisini çabuk gösteren ürünler almadan önce dermatologla ya da bu işi gerçekten iyi bilen birine danışmanız gerekiyor. Ben bile <laughs> her şeyi çok bilmiş birine danışarak bu işleri yaptım, aldım. Şu an böyle bir kendinden highlightlı cildim. Zaten ben cildime iyi bakardım ve benim cildim iyiydi. O yüzden daha da iyi olması için, ilerleyen senelerde yaşlandığım zaman da iyi olması için uğraşıyorum. Şu an gayet iyi gidiyor. Bakalım yarın sabah ne olacak? Zaten hemen güncellerim. Instagram'da da paylaşırım. Umarım beğenirsiniz. Face Lab'den iki tane ürün paylaştım. Şu an ilk izlenim olarak çok iyi. Kokuları çok iyi. Her şey çok iyi. Sizin de böyle önereceğiniz uygun fiyatlı varsa benimle paylaşabilirsiniz. Aşağı yazmayı unutmayın yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi. Ben zaten hem Kozmetik Bey'in Instagram adresine hem bunları aşağı bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip paylaşıp abone olup destek olmayı da unutmayın. Bay bay.